Aa, mango koktu. Ya. Labubu çikolatalar deniyorum. Allah, elimde neler var? Dünyanın en çirkin oyuncaklarından birinin çikolatası var. <laughs> Yani gerçekten böyle bir şey neden meşhur oldu? Neden çikolatası çıktı? Ben bunu neden deniyorum? Babam böyle pasta yapmayı <laughs> nereden öğrendi? Yani inanamıyorum ya. Ya Allah aşkına tipler çok ilginç. Ama yani artık ben gerçekten çok merak ettim. Çünkü keşfetim bu çikolatalarla dolu. Buna içeriklerine tabii ki değinmiyorum. Sağlıklı olma ihtimali hiç yok. Şimdi çeşitlerinde neler varmış hemen söylüyorum. Mangolu, fındıklı, angel'lı. Angel herhalde pişmaniyeli olan oluyor. Dubai'li, yani Dubai çikolatalı. Çilekli, bu da yer fıstıklı. Allah Allah. Şimdi ben neli çıksın istiyorum. Şimdi bunları da alırken şeyi göremiyorsun. Neli olacağını bilmiyorsun. Ben neli olsun istiyorum. Angel çıksın birinden. Birinden de ne çıksın? Birinden de yer fıstıklı çıksın ya. Hadi inşallah. <laughs> Şey yapayım mı? Dilek tutayım mı? <laughs> Önce bunu açacağım. Buna ne dedim ben? Buna iç hissiyatım Angel dedim. Bakalım ne çıkacak. Bu arada inşallah tadı güzeldir. Bu çikolataların meşhur olmasının bir sebebi tadıdır inşallah yani. Aa, ne bu? Dur bir dakika, yeşil çıktı. Bu neli şimdi? Dubai'li miydi bu? Ay bu fındıklı. Ay bir dakika, bir şey diyeceğim. Bu kendi kendine bölünmüş ama. Allah. Uy, şunun içine bakın. İçi güzel. Ama keşke birazcık daha bol olsaydı yani. Bu ne? Çok küçük. Şimdi tadına geçiyorum. Allah Allah. Şimdi şöyle, içinde kadayıf parçacıkları var. Normalde de var mı bilmiyorum. Yani olmuş mu? Olmuş. Ha, bizde Trabzon çikolatası var ya, ben onu denemedim. Bu herhalde onun varyasyonu gibi bir şey olmuş. Şu çikolatasının kalitesi bu arada fena değil. O anlamda şaşırdım. Ona Allah Allah dedim. İç harcın daha bol olmasını isterdim. Fındık tadı wow mu? Değil. Çok mu wow bir çikolata? Hayır. İşte kendi aralarında bir espri yapmışlar. Keşke bari Scooby-Doo'lu, Bugs Bunny'li, şunu bunu yapsalar yani. Onları daha çok alırdım. Buna kaç vereyim? Çikolatası beyaz çikolata tadında aslında. 5,5 veriyorum. Şimdi 1'de 0'ım. Bakalım bu neli çıkacak. Hadi bu istediğim bir şeyle çıksın ya. Ben mesela Dubai'li çıkmasa da okeyim yani. Çünkü Dubai'ye karşı bir hevesim, beklentim yok. Bu ne? Bu mango mu oluyor? Dur bakayım. Bu ne? Bu hepsine benziyor ya. Ha yok, mango mango. Bu mango. Bu mangoluymuş. İyi hadi mangonun da tadına bakalım ama istediğim hiçbiri çıkmadı. Oy. Ay ay ay. Aa, mango koktu. Ya. Mango da severim bu arada. Niye mangolu istemedim ama bilmiyorum. Oha. Mango tadı bayağı baskın. Aferin. Allah Allah. Mango tadı iyi ha. Şu içinin tadına bakmak istedim. İçinde kıtırtılar var yine ama diğerindeki gibi değil. Mangosunun tadı çok iyi. Bayağı baskın. Tatlı tatlı bir mango tadı geliyor. Yani wow mu değil ama daha çok beğendim ben bunu sanırım ya. Ben buna 6,5 veriyorum. Ben sanırım daha Labubu deneyeceğim bu arada. Bir istediklerimi de tatmam lazım.